Özel güvenlik görevlilerinin sorunları ve çözüm hakkında vermiş olduğumuz meclis araştırma önergesi üzerine söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, ülkemizde çıkış amacı olan kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyetteki özel güvenlik hizmetlerini yürüten 365 gün 24 saat ve her noktada olan özel güvenlik hizmetleri vardır. Sanayi tesislerinde, AVM'lerde, eğitim kurumlarında, limanlarda, havalimanlarında, otogarlarda, sitelerde, kısaca tüm yaşam alanlarında varlıkları gün geçtikçe hissedilen ve kolluk mantığı içinde yer alan bir yapıya kavuşmuştur. Özel güvenlik görevlilerine olan ihtiyaç daha önceki yıllara nazaran kat kat, kat artmış gibi gözükse de eldeki veriler ışığında istihdam aynı oranda artmamıştır. Özellikle son 10 yılın rakamlarına bakıldığında 350 bin civarında faal çalışan sektör elemanı vardır. Bunun ötesinde eğitim kurumları, alarm izleme merkezleri, teknik ve idari çalışanları göz önünde bulundurulduğunda hiç de küçümsenmeyecek oranlarda çalışan kitlesine sahip olduğu ortadadır. Bu saydıklarımız yanında elde net veriler olmamakla birlikte 1,5 milyonda elinde belgesi olan insan vardır. Özel güvenlik sektörü dünyada ve Türkiye'de önemli bir noktaya gelmiştir. Özellikle artan toplumsal olayların yanı sıra salgın hastalıkla mücadelede de özel güvenlik önemli bir rol üstlenmiştir. Özel güvenlik birimleri ve görevlileri devletimizin almış olduğu önlemler çerçevesinde sağlık çalışanları ile birlikte büyük bir özveriyle ve uyumla çalışmışlardır. Asıl görevleri olan kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyetteki güvenlik hizmetlerini ifa ederlerken salgın sırasında kendilerine düşen görevleri de takdir edilecek bir şekilde ifa etmişlerdir. Özel güvenlik görevlileri sadece sağlık kurumlarında değil, fabrika, banka ve AVM gibi halkın yoğun bulunduğu ticari işletmelerde de alınan önlemlerin uygulanması noktasında görev almaları ile dolaylı da olsa ekonomimize katkı sağlamaktadır. Çalışma hayatının normalleşme sürecinde yerini alarak destek sağlamaktadır. Bu salgın dönemi özel güvenlik hizmetlerinin gerekliliğini ve onlara olan ihtiyacı bir kez daha net bir şekilde ortaya koymuştur. Değerli milletvekilleri, Türk özel güvenlik sektörüne bakıldığında 40 yılı geride bırakmış olmasına rağmen sistem hala tam olarak rayına oturmamıştır.
Hali hazırda gelişmeye açık olan özel güvenlik sektörünün yapısal bir takım ihtiyaçlarının yanında çalışanların özlük noktasındaki ihtiyaçları tam olarak karşılanamamıştır. Özel güvenlik sektörünün ayakta durabilmesi için bazı çalışmalar yapılmalıdır. Örneğin harçlar kaldırılmalıdır veya sembolik rakamlara çekilmelidir. Ayrıca şirketlerden ve eğitim kurumlarından alınan harçlar makul seviyede tutulmalıdır. Kamu ve özel sektör ayrımı yapılmaksızın tüm özel güvenlik görevlilerinin özlük hakları iyileştirilmelidir. Temel eğitim ücretlerinin eğitim kurumlarını ve adayları mağdur etmeyecek şekilde ortak belirlenmeli ve ücret farklılıkları ortadan kaldırılmalıdır. Yenileme eğitim ücretleri devletin eğitim fonlarından veya özel güvenlik harç fonundan karşılanmalıdır. Özel güvenlik görevlileri ve sektör çalışanları fiili hizmet zammından yararlandırılmalıdır. Sağlık kurulu raporlarından alınan ücretler kaldırılmalıdır. Özel güvenlik hiyerarşik yapısının temel mezuniyet esası değil, liyakat esası olarak düzenlenmesi gerekir. Meslek hastalıkları bünyesinde özel güvenlik mesleğine yönelik psikolojik danışma merkezleri tüm il ve ilçelerde kurulmalıdır. Özel güvenlik eğitim kurumlarında mesleki yeterliliğe ulaşmış ve en az 15 yıl fiilen çalışmış özel güvenlik personelinin eğitimci olabilmesinin önü açılmalıdır. Görev gereği hassas yerlerde ve özellikli alanlarda çalışan personele ek tazminat ödenmelidir. Görev başında ölen ya da sakatlananlara şehitlik ya da gazilik unvanı verilmelidir. Gazi Meclisi ve Büyük Türk Milletini saygıyla selamlıyorum.